Peki hangi genlere odaklanacağına nasıl karar verdin? Seni bu dört gen üzerinde çalışmaya yönlendiren şey ne oldu?
Aslında bu genleri seçmemizin en büyük nedeni tüm sebeplere bağlı ölüm riskini azaltma konusunda çok büyük bir etkiye sahip olmaları. Ayrıca insanlarda kullanılmaya hazır olduklarını gösteren çok geniş bir bilimsel veri tabanı var. Çok yakında insanlarda iyi sonuç vermiş yeni genleri de devreye alacağız ve her biri biyolojik yaşlanma veya hastalık sürecinin farklı bir noktasını hedef alıyor. Yani küçük çocuklarda görülen nörodejeneratif hastalıklara baktığımızda aslında birçok alt tür olduğunu görüyoruz. Orta yaş grubuna baktığımızda orta yaşamda bulduğumuz bazı hastalıklarda miyelin kılıfının bozulduğunu görüyoruz. Sonrasında ise ileri yaş grubunda görülen birçok nörodejeneratif hastalığın, özellikle de demansın neden olduğu bilişsel gerilemeyi inceliyoruz. İşte Klotho geni bu üç yaş grubunun hepsine fayda sağlayabilecek bir gen. Bu nedenle Klotho geni gen terapisi için çok iyi bir hedef. Dünyada demans hastası insanlarda Klotho ile klinik çalışma yapan ilk şirket bizdik ve faydalarını da gördük. Yani hızlı hareket ediyor, hızlı çalışıyoruz ama bir yandan da tedavilerin herkes için ulaşılabilir olmasını istiyoruz. Tabii ki şu an sadece yeterli maddi gücü olan kişiler bu teknolojilere rahatlıkla erişebiliyor. Ama aynı kişilerde artık birçok sanayileşmiş ülkede görüldüğü gibi sosyoekonomik açıdan istikrarsız bir ortamda yaşlanmaya bağlı hastalıkların yükü için her yıl trilyonlarca dolar vergi ödemek istemiyor. Birçok ülkede beş yaş altı nüfus, altmış yaş üstü nüfustan daha az, yani gelecekte bu masrafları karşılayacak bir iş gücü de olmayacak. Ve dediğin gibi yalnızca Amerika'da bile bu hastalıkların yıllık maliyeti şimdiden bir trilyon doları aşıyor. Bunların hepsini küresel ölçekte topladığında maliyet inanılmaz derecede yükseliyor. Araştırmalara bugün yatırım yaparsak bu hastalıkları ya tamamen ortadan kaldırabilir ya da geciktirebiliriz. David Sinclair'ın bu hastalıkları geciktirme üzerine çok güzel bir makalesi var. Sadece Amerika'nın önümüzdeki on yılda bu hastalıklarla ilişkili birçok farklı alanda yaklaşık üç yüz trilyon dolar tasarruf edeceği tahmin ediliyor. Çünkü bu hastalıkların yol açtığı maliyetler çok büyük ve sadece halkı korkutmakla kalmıyorlar. Hepimiz yaşlanmaktan, bir başkasına bağımlı hale gelmekten, aklımızı kaybetmekten ya da kanser olmaktan korkuyoruz. Aile üyelerimiz hastalandığında işimizi kaybediyoruz. Evde onlara bakmak zorunda kalıyoruz. Sağlık sistemine ise bu hastalıklar yüzünden sürekli para akıyor. David'in makalesinde yaşlanmayı sadece bir yıl yavaşlatmanın bile büyük fark yaratacağı söyleniyordu. Bence elimizdeki teknoloji sayesinde bunu en az beş yıl yavaşlatabiliriz.